Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internetten alışveriş yaptığına pişman olan insanları inceleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani arkadaşlar, internetten alışveriş yapmak gerçekten zor bir süreç. Hani ürünün elinize ulaşmasından çok nasıl bir ürün geleceği de merak konusu. Bundan dolayı da arkadaşlar bugün internetten alışveriş yapmış ve başına değişik şeyler gelmiş insanları izleyeceğiz. Hadi hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilkinde Cadılar Bayramı için siyah çorap alan bu beyefendi korkuların en büyüğüyle karşı karşıya kalmış. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle bir çorap sipariş vermiş. Yani Cadılar Bayramı için neden böyle bir kadın çorabı sipariş edersin? Bu da merak konusu. Neyse, gelen ürüne hemen bakalım. Bunu sipariş etmiş ve gelen <laughs> sadece ayak parmakları için bir çorap. Yani acaba bunu kim giyiyor bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle Barbie bebeğin falan çorabı olabilir yani. Gerçekten garip olmuş arkadaşlar. Bu da ayaklarına geçirmiş böyle. Yani bilmiyorum, hani böyle bir şey çıksa gerçekten bayağı bir üzülürdüm. Ama daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Siz yaşadıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Hemen diğerine geçelim. Evet, diğerinde arkadaşlar bunu anlayabiliriz mesela. Çünkü farkında olmadan çocuk sandalyesi sipariş etmek mümkün. Ama 50 tanesi biraz üzmüştür tabi. Bu abimiz de arkadaşlar sandalye sipariş etmiş ve gelen sandalyeleri bakın ve 50 tane sipariş etmiş. Gerçekten içler acısı bir durum. Çünkü bunları geri göndermek de sıkıntılı bir süreç. Ondan dolayı yani şu abimiz adına bayağı bir üzüldüm yani. Evet, diğerinde ise arkadaşlar kedileri hak etmediğimiz yeniden kanıtlanmış sanki. Burada arkadaşlar kedilerin oynaması için bir oyuncak sipariş etmişler. Ama kedinin kulağı kadar bir şey gelmiş. Yani hiç mi fark etmediniz, bunun fiyatına mı bakmadınız? Büyük ihtimalle arkadaşlar böyle ucuzluğa gördüler, böyle aa 1 liraya kedi oyuncağı falan. Ondan sonra ortaya böyle bir şey çıktı. Kedinin bakışları da gerçekten bayağı bir sinirli bakmış yani. Hiç de ortamdan memnun değil gibi. Evet arkadaşlar, burada da abimiz internetten siyah bir eşofman siparişi vermiş ve gelene bakın. Bence inanılmaz bir şey gelmiş yani. Hani ben bunun gelmesine mesela sevinirdim. Hani böyle bir eşofmanım olsun isterdim. Bayağı bir dikkat çekerdim yani. Siz istemez miydiniz arkadaşlar? Bakın tek boynuzlu unicorn atı var. Ejderha var, dinozor var, var oğlu var yani. Evet, bir sonrakinde de Londra'yı uzaktan sevmek aşkların en güzeli demiş. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada London'da bir yazım hatası var. Yani burada arkadaşlar bir boşluk bırakmışlar. Bırakmamanız gerekiyordu. Yani tişörtlerde genelde böyle çok hatalar oluyor. Özellikle böyle ucuz tişörtlerde bayağı bir oluyor arkadaşlar. Benim de arkadaşlar eskiden bir tane eşofmanım yazıyordu. Normalde Adidas var. O eşofman Adidas mu ne yazıyordu böyle üstünde arkadaşlar. Çakma oldu. Bayağı belliydi yani. Evet, diğerinde ise internetten Selonite Wolf siparişi edip dev bir oyuncak ayıyla karşılaşsa da mutlu olmayı bilen beyefendiye bir alkış. Yani gayet ona arkadaş olmuş. Hani ben böyle bir ayıcık gelse bayağı bir <laughs> sevinirdim. Ayıcık da gerçekten böyle insan gibi durmuş. Bayağı garip durmuş. Bu arada Selonite Wolf ne demek arkadaşlar? Bunu da bilen varsa yoruma yazsın lütfen. Ben bilmiyorum. Beni aydınlatın. Evet, bir sonrakinde talihsiz bir balon gelmiş demiş. Yani bence de biraz talihsiz bir balon gelmiş ve bu balon niye bu kadar büyük? Böyle şekilli bir balon niye bu kadar büyük arkadaşlar? Soruyorum sizlere. Lütfen yazın. Bir şey, bir yerlere yazın işte. Evet, sonrakinde ise hani gönderdiğimiz fotoğraf basılacaktı. Bunu anlamadım. Bunu anlamadım. Penguenler mi sıkıntı burada? <laughs> Evet, Büyük ihtimalle penguenler sıkıntı. Yani adamların böyle beşli bir gruplarının fotoğrafları var arkadaşlar. Adamlar da bunun üzerine herhalde sürpriz yapmak için penguen mi ne basmışlar. Bence gayet hoş, tatlı olmuş yani. Bana böyle sürpriz yapılsa bayağı hoşuma giderdi. Evet arkadaşlar, bir sonraki gerçekten bayağı bir içler acısı bir durum. Kısacası güvenmediğiniz sitelerden televizyon almayın. Burada arkadaşlar televizyon sipariş veriyor abimiz, böyle Smart TV, LED TV bir şeyler veriyor. Ve arkadaşlar üstteki fotoğraf gayet normal yani. Televizyon açıp izleyelim. Ama alttaki fotoğrafta <laughs> inanılmaz. Tahta bir masa çıkıyor. Neyse en azından karlı yani, masada oturup yemek yersin. Evet, bir sonraki resimde de Jordan'ın böylesi. Yani bu nerenin Jordan'ı gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Çakmanın da böylesi. Yani biraz garip bir Jordan. <laughs> Kısa bir Jordan. Niye böyle bir şey var bilmiyorum. Evet arkadaşlar, sonrakinde ise ablamız üstteki modelin siparişini veriyor. Gayet güzel bir şey. Yani benim de böyle bir şeyim olsun isterim. Özellikle kulak detayları çok güzel. Peki ona ne gelmiş dersiniz? Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, ablamıza gelen şey de gayet bu. Ablamızın minnoşluğu da yüzünden okunuyor yani. Halinden bence çok memnun. <laughs> Gerçekten üstteki şeye bak, alttakine bak. Bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu nasıl bir şeydir? Evet, sonrakinde ise bu ayakkabının tabanı bir tesadüf mü yani? Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle Almanya'dan verilen bir sipariş diye düşünüyorum. Direkt Nazi Almanya'sının logosu yerlere basılıyor arkadaşlar. Yani bu ayakkabıyı almanızı pek de tavsiye etmem. Özellikle Almanya'da almanızı pek tavsiye etmem. Başınıza türlü belalar açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonrakinde ise abimiz internetten ceket sipariş vermiş ve gelen de boru gelmiş arkadaşlar. Yani ne alaka dedim ben hani şu an. Ya ne alaka, <laughs> gerçekten ne alaka hani. Ceket sipariş ediyorsun, boru geliyor. Bari ne bileyim daha böyle orantılı şeyler gönderseydiniz bence daha mantıklı olurdu. Biraz garip olmuş. Boruyu da böyle tutmuş böyle. <laughs> Garip, gerçekten garip. Evet arkadaşlar, burada da ablamız soldaki şeyi sipariş ediyor. Yani gayet hoş, tatlı bir kostüm bu. Ne için bilmiyorum. Ama gelen şey de <laughs> arkadaşlar inanılmaz. Gerçekten baya bir garip. Ablamız da bu arada soldaki ablaya baya benziyor ama ona gelen şey tamamen farklı yani. Evet arkadaşlar, sonrakinde ise çok güzel bir masa lambasıymış. Yani bence de çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, telefon kadar bir masa lambası. Acaba bunu nereye aydınlatıyor? Gerçekten merak ediyorum bunu. Evet, sonrakinde ise abimiz fritöz siparişinde bulunmuş ve ona gönderilen de bir pamuk şeker makinesi. Yani ben buna gayet sevinirdim arkadaşlar. Ne güzel böyle evde pamuk şekerimi yaparım. Bu arada pamuk şekeri de çok severim arkadaşlar ama bayağıdır yemiyorum yani. Küçükken çok yerdim, bayağı severdim böyle. Yani ben bundan gayet mutlu olurdum arkadaşlar eğer bu gelseydi. Evet arkadaşlar, sonrakinde ise soldaki resimde görüyorsunuz kocaman bir halı var. Ama ona gelen <laughs> arkadaşlar bir ayak örtüsü gibi bir şey gelmiş böyle, hani ne bileyim 30 santim ancadır bu yani, görüyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz. Yani 2 euroluk bir şey de almazsın. 2 euroya, 2 lira, hani bizdeki parayla 2 liraya halı da almazsın yani. Hani en azından bir düşünmen lazımdı. Büyük ihtimalle denemek için yapmış. Bence başarısız olmuş. Evet arkadaşlar, burada da sevimli olduğu düşünülmüş maskenin son hali. Ulan maske ne hale gelmiş ya. Vallahi yemin ediyorum korktum şu an yani. Kur'an-ı Kerim'i yırtan kıza benzemiş arkadaşlar. Bu nasıl bir maskedir? Evet arkadaşlar, siz siz olun. İnternetten kesinlikle Spider-Man kostümü vermeyin. Çünkü ortaya böyle bir şey çıkar. Yani abimiz soldaki kostümü vermiş ve ortaya çıkan da böyle bir şey. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Ama kafa detayı hoşuma gitti şu an yani. Hani kafa detayı hoşuma gitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonrakinde ise 600 dolarlık Apple Watch karşınızda. Görüyorsunuz arkadaşlar, inanılmaz bir Apple Watch yani. Hani arkadaşlar ben hayatımda hiç Apple Watch görmemiş olayım. Direkt bunu göreyim, direkt bunu Apple Watch derdim yani. Hani o derece benzer bir Apple Watch, gerçekten değişik tasarımlı bir Apple Watch. Bir de 600 dolar mı vermiş buna ya? Ulan ulan gerçekten şu an 2 euroluk halı sipariş veren adama hak verdim yani. Gerçekten hani gerçekten para her şeyi yaptırıyormuş. Evet arkadaşlar, sonrakinde hayaller hayatlar görüyorsunuz. İnanılmaz, bayağı inanılmaz. Sipariş edilen ortaya gelen. Görüyorsunuz yani bayağı garip. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet arkadaşlar, bu tencereyi o 2 euroluk halı sipariş eden adamın karısının verdiğini yemin edebilirim ama kanıtlayamam arkadaşlar. İnternetten büyük ihtimalle 3 euroya falan bir tencere almış arkadaşlar ve ortaya sadece çakmaktan küçük bir tencere gelmiş, minyatür bir tencere. Büyük ihtimalle Şirinelerin tenceresi diye düşünüyorum. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Neyse arkadaşlar, bu resimle beraber videomuzun sonuna gelelim. Ben çekerken çok eğlendim. Gerçekten değişik şeyler vardı. Siz siz olun. İnternetten sipariş verirken iki defa düşünün arkadaşlar. Yoksa ortaya böyle şeyler çıkabilir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz bunlar hakkında neler düşündünüz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Şu an ekrana çıkan videoyu tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Yarın 19'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.